Herkese selam. Ben Ata, ailenizin favori M C'si. Bugün Guild Wars ikide yeni bir dönem başlatıyoruz demiştim daha önce. Bugün o dönemin devamını getiriyoruz. Nedir bu devam? Ee, yeni bir guild kurulumu ama bu seferki farklı bir e, guild kurulumu. Bu sefer ikili bir guild sistemine e, geçiş yapıyoruz. Nedir bu ikili guild sistemi derseniz, İkili guild sisteminden hemen bahsetmeden önce videoya like ve yorum atmayı, çanı, bildirimi, zilleri açmayı unutmayın diyerekten hemen e, geçelim mevzuya. Önceki dönemlerde e, herkesi aldığımız zaman guild'e belirli problemler çıkabiliyordu. Ya da işte e, bazı e, dramacı tipler şey yapabiliyordu, işte yeni başlayanların parasına çöküyor falan tarzı laflar edebiliyorlardı, muzcu falan gibi tipler. Dolayısıyla e, bugün şöyle bir e, şeye hayata geçirmeye karar verdik. İkili guild sistemi nedir bu? İki adet guild kurduk. Bir tanesi Kupa Papaz, bir tanesi Maça Papaz. E, yeni başlayan arkadaşların tamamını Maça Papaz'a alıyoruz. Yani Maça Papaz birazcık daha Aterte Community gibi bir yer. E, eski e, guild gibi düşünebilirsiniz. Orası herkesin girebileceği bir e, guild ortamı. Bir de Kupa Papaz var. Kupa Papaz da gerçekten e, hard oynamak isteyen e, arkadaşlar için. Orası da sadece böyle gerçekten gelip Discord'da bizimle işte sohbet eden, e, gerekli vakiti ayıran, ondan sonra işte traininglere katılan, bilmem ne yapan, World versus. World dönen, zart zurt, yani daha çok bizim içimizde olan e, ve gerekli yatırımı, gerekli özveriyi e, guild'e veren arkadaşların e, girebildiği bir e, mekan olacak orası da. Bu şekilde ikiye ayırdık. Böylece hem e, şunu hissetmeyeceksiniz. İşte aa işte burası ölü ya da işte çok az kişi var. Ya oyunu çok kişi bırakmış mı acaba? Oyunu bırakmış mı insanlar falan gibi bir şeyde hissetmeyeceksiniz. Durum hissetmeyeceksiniz. E, şimdi diyeceksiniz ki Kupa Papaz'a nasıl giriyoruz? Dediğim gibi tek bir şeysi yok. Öncelikle biz guild görevlerini Kupa Papaz'da yapacağız. Ee, videoyu çekeceğim için bazı arkadaşları fişlememek adına henüz hepsini almadım guild'e. Ee, şey aldıktan sonra e, alacağım. Çünkü e, belirli yerlerde şey yapılıyor, yani bazı densizler tarafından e, görülüp ha işte sen Atay'la oynuyorsan o zaman seni guild'e almıyoruz e, gibisinden e, şey yapıyorlar. Dolayısıyla şu an onların kimliklerini gizli tutuyorum. Onları e, korumak adına. E, daha önce de çünkü başımıza gelmiş şeyler bunlar. E, her neyse.
Sonuç olarak e, Kupa Papaz'a girmek için yapmanız gereken şey tamamen benim keyfime kalmış diyebilirim açıkçası işin e, en açık kısmı. Tamam, oraya girmeye hak ettiğinizi görürsem, görürsek yani Guild'cek oraya gelebilirsiniz. Yani böyle çok bir şeysi yok ama dediğim gibi hani on gold'un yirmi gold'un hesabını yapmayacak, guild görevlerine katılacak, guild için gerekli bağışları yapacak, işte raid'lere falan katılım sağlayacak, fraktallara bilmem neye ya da oyuna yeni başladıysa bile öğrenmek için e, özveri gösterecek, işte Discord'da gelip bizimle sohbet edecek, takılacak, şey yapacak. E, has kadronun yeri Kupa Papazı olacak. E, ama bu demek değil ki Maça Papazı'ndaki arkadaşları dışlayacağız. Hayır, Maça Papazı'nda da sorularınızın gene cevaplarını bulabileceksiniz. Artı onlara da tabii ki de training yapacağız. E, örneğin Kupa Papazı'ndan e, eksik çıktı. O zaman e, Maça Papaz Guild'inden e, alacağız. Ya da training yapacağımız zaman e, Kupa Papazı'ndan atıyorum üç dört kişi alacağız. Geri kalan altı tane e, training şeyini denetlemesi için e, diyebilirim. E, aynı zamanda bunun yanı sıra linklere çabuk erişebilmeniz açısından Discord kanallarını da genişlettik. E, Discord kanallarında şöyle bir gösterelim hemen Discord'a girip. Class rehberlerinin bu şekilde her birine ait kanallar açıldı. Artı hızlı level almayla alakalı Mastery kanalları için bir sürü kanal açıldı. Burada Mastery'lerin videoları, burada işte Elementalist, Engineer, Guardian diye Elite Spec çektikçe buralara konulacak. Artı bunun yanı sıra arkadaş ekleme kanalı açıldı. Arkadaş ekleme kanalında account adınızı yazıyorsunuz. Oradan isteyenler sizlere ulaşabiliyor. Benim de adım burada e, yazılı. E, bu şekilde. Ondan sonra başka nelere yeni geçtik? Bir adet trading kanalı oluşturmak istiyorum e, açıkçası. E, Overflow tarzı Türk e, oluşumu oluşturmak istiyorum. E, maksat hani şeyler, yeni başlayan arkadaşlar mesela map yapmayı map yapmalarını öneriyorum. E, hani eğer sıkılmıyorlarsa e, map yaptıklarında ellerine Gift of Exploration geçiyor. Bu Gift of Exploration'ı e, paraya dönüştürmeleri açısından Legendary yapıp satmaları karlı oluyor ama bunun yüzde on beşini Trading Post'a yediriyorlar. Dolayısıyla e, bir trading kanalı e, açıp burada Türkler arası bir şey oluşturmayı planlıyorum. Bu da planlarımız arasında, henüz karar vermedik. Yani buradaki e, şeyleri, olası scam yani hırsızlık olaylarını nasıl engelleyebiliriz diye düşünürsem onu da herhalde kendimi middleman olarak koyacağım oraya. Sizin şeylerinizi ben bedavaya ona buna atacağım. E, öyle yapabiliriz diye bir fikir var aklımda.
Ee, yani normalde middleman servisine de şey para e, alıyorlar biliyorsunuz. Ben almadan direkt atarım herkesin itemini birbirine. O şekilde bir güven ortamı belki sağlanabilir yeni başlayan şeyler arasından. Ara- Böyle bir projemiz var. Ee, bu şekilde zaten başka projelerimizi de zamanla sizlere e, duyururuz ama sizin de projeleriniz varsa ya da şu olursa iyi olur, bu olursa iyi olur, e, bu yapılsın, şu yapılsın tarzı şeyleriniz olursa eğer onları da e, ya oyun içinden ya maille ya yorumun yorum olarak videonun altına e, atabilirsiniz. E, o şekilde atarsanız eğer e, tartışılır, güzel bulunursa elbette ki şeye geçirebiliriz, uygulamaya geçirebiliriz. Bunun yanı sıra mesela şu e, projemiz var. Bir Change nokta org şey metni üzerinden bir ayrıca yani bir mütercim tercüman arıyorum bunun için. Çünkü benim İngilizcem iyi olsa da e, bir C iki seviyesinde değil ve bana C iki seviyesinde bir mütercim tercüman İngilizcesi olan birisi lazım. Bu nedir? Ne yapacağız peki derseniz oyunun Türkçe'ye çevrilmesi için bir e, Change nokta org kampanyası başlatmayı planlıyorum. Şimdi bu ilk başlangıçta hemen anında başarıya ulaşacak bir şey değil tabii ki ama eğer e, gerekli sayıya ulaşırsa bunu şey olacağını düşünüyorum ki buna ben herkesin e, katkı göstereceğini düşünüyorum. Bizim e, kitle zaten e, yeteri kadar katkıyı gösterirse e, seven sevmeyen herkes katılacaktır. Herkesin işine geleceği için. Ve hani bir Change nokta org üzerinden bir bin imza bile toplasak başlangıç için e, güzel bir şey olur. Bunu ArenaNet'e e, yollarsak bir farkındalık olur. E, Bunu düşünüyorum ama dediğim gibi benim C iki seviyesinde bir İngilizcem olmadığı için bir mütercim tercüman olması çok daha iyi olur. Daha profesyonel bir şey yazılım açısından e, böyle birini arıyorum. E, Henüz takipçiler arasından şey çıkmadı bir mütercim tercüman. Bu konu buradan da duyurusunu yapayım. Eğer varsa yani C iki seviye İngilizcem var benim e, diyen varsa şöyle bir sayfalık bir yazıyı bir <laughs> yarım saat kırk dakikasını ayırarak çevirirse e, oyunu Türkçeleştirmek açısından bir adım atmayı planlıyorum. E, hazır Twitch'ten falan da biraz e, para kazanmaya başlamışken e, abone sayılarımız bir otuzu buldu zannedersem. Twitch'teki abone sayısı aylık otuz kırkı falan buldu. İşte YouTube'da da bini geçmek üzereyiz. E, hazır buralara yaklaşmışken e, bunu yapmayı planlıyorum. E, bu konuda da e, desteklerinizi bekliyorum yani. Çünkü tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Ben tek başıma oluşturup yapsam ne yapmasam ne yani tek bir imzayla <laughs> bir şey olacak bir şey olmadığı için e, bu konuda hep beraber elimizi taşın altına atmamız lazım diye düşünüyorum. E, bu şekilde yeni dönem bomba gibi başladı. Bomba gibi devam ediyor.
Daha iyi işlere de imza atacağımızı düşünüyorum. Evet, e, bu kadar da lafı daha fazla uzatmayalım. E, kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle size bir veda edeyim. Bö. <laughs>